Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. Bu videoda yazı tura challenge çekeceğim. İlk seriye, yeni bir seriye başlıyorum. Burada görüyorsunuz cezalar var. Doğru tahmin edemezsem ceza çekeceğim. Yazımı tutar mı? Doğru tahmin edemezsem ceza çekeceğim arkadaşlar. Bu seri videoyu beğenirseniz ve bu seri devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Eğer beğenirseniz bu seri devam eder ve cezalar da değişir. Şimdi videoya geçelim. Ben bakmıyorum arkadaşlar buraya. Hiçbir şekilde. Tura diyorum. Bakalım doğru mu çıktı? Yazı çıktı arkadaşlar. İlk cezamız sirkeli su. İkinci cezamız pul biber arkadaşlar. Hocam arkadaşlar. İkinci cezamız pul biber. Şimdi tahmin etmeye çalışacağım. Bakmıyorum. Açıyorum. Takip etmeye çalışıyorum. Yazı diyorum. Ve gördüğünüz gibi yazı çıktı yine. Pul biber cezasından kurtulduk. İkinci ceza ise çiğ yumurta arkadaşlar. Ağzımda kırmak. Yazımı turan bakalım. Tura diyorum. Ve doğru çıktı arkadaşlar. Sadece sigara suyuyla atlattık videoyu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bir Instagram mustafa.bakoglu, Twitter musto0053 takip ederseniz çok sevinirim. Bu arada yorumlarda da şey yazmayın. Video başarılı olduğu için ben ceza çekmiyorum. Yoksa normalde cezalar çekemeyiz biliyorsunuz. Video başarılı olunca doğal olarak çekmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram mustafa.bakoglu, Twitter musto0053 takip ederseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.